Belediye şurada geçiyor belediye. Arkadaşlar ismim Metin Taş, ikinci bölge görevlisiyiz. E, TOKİ görevlisinden başlıyoruz. E, şu anda bizim çocuklar okula geldiği için bu çamurdan okula gelemiyorlar. Biz de mecburen otuz kişi e, blok görevlisi olarak biz de aramızda e, taşlamayı başladık. Şu anda belediye yapmadığı için biz yapıyoruz. Kesinlikle biz bu işte ücret almıyoruz. Sırf çocuklarımız rahat bir şekilde okula gelip gitsin diye biz bu işi yapıyoruz.
Serhat Geçirgen ben. TİZOK TOKİ e, kapıcısı olarak burada çalışmaktayız. E, arkamızda gördüğünüz, e, görmüş olduğunuz e, okul yolunu yaptırmaya çalışıyoruz. otuz otuz beş e, arkadaş beraberce can gönülden bunu e, biz kararlaştırdık. E, parke taşlarını dizilmeye karar verdik. Önümüz kışın malum, herkes biliyor ki buranın yolları çamurlu bir şekilde çocuklarımız, yeğenlerimiz, e, akraba dost, dost e, çevremizdeki kişiler rahatlıkla okula gidebilmesi için biz burada çalışmaktayız. E, memnunuz. Yani can gönülden e, biz bu işe el koyduk. El birliğiyle yapmaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle e, birazdan da e, görmüş olduğunuz yol e, yolumuz bitirmeye çalışacağız.